Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elisa. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir dakika. Şöyle resimler çizeceğiz. Şimdi birkaç tane öyle resim çizeceğim. Hadi gelin çizelim. Yani bir boş sayfa bulsam. Evet, boş sayfa buldum. Şimdi arkadaşlar kalemimi alıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi şunu mu alayım mor? Şu tavşanlıyı mı alayım beyaz? Yoksa normal kurşun mu alayım? Şimdi o piti piti yapacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik, son dersimiz. <coughs> Son dersimiz matematik. Ayşecik çık çık çık, Fatmacık çık çık çık. Sen bu oyundan çık. Ben bunu istemiyorum. Ben mor olacağım. Mor daha da güzel çıkıyor. Silgimi alıyorum. Evet, aldım malzemeleri. Şimdi çiziyorum. Size bir yerden sonra tabii ki de nasıl yaptığımı göstereceğim. Merak etmeyin. Ucunda silgi var. Şimdi ben kafayı çizip geliyorum ve size nasıl çizdiğimi de göstereceğim kafayı. Orada ben çizgi çektim. Merak etmeyin arkadaşlar, göstereceğim. Bir dakika, şurası kötü oldu. Dur, bunun ucunda silgi var. Şimdi hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar bir dakika gösteremedim. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle ortadan bir çizgi çizdim. Bir dakika, şu an kameradan bakıyorum zorluk olsun diye. Sonra buradan bir ortadan çizdim. Sonra şu kenarlara çizdim. İkisini de. Sonra bir dakika. Sonra arkadaşlar şuraları şöyle ve şöyle yaptım. Şimdi kafatası için şurayı şöyle yapıyorum. Size gösterdim. Şimdi beni yine görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kafayı öyle çiziyorum. Şimdi boynu ve vücudu çizip geliyorum.
Bu arada arkadaşlar bunu ben böyle mankenler çizemiyordum. Bunu bana Eyşan diye bir kız arkadaşım öğretti. Ama kızın bayağı bir ismi var. Eyşan, Nazlı, Özlem, Zeynep, Özdemir. Kızın evet 4 ismi var kızın. Yani bu kadar uzun isim görmemiştim. Ve bu arkadaşlar bacak ve kolu da göstereceğim. Etek falan yapacağım. Kolluk ve bacaklık, bir de kafa ısıtıcı yapacağım. İşte onlar ne deniliyor bilmiyorum. Çok abartılı oldu. Şöyle boyu. Evet. Belli de yani o kadar ince yapma be kardeşim. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı çekiyoruz. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yapıp geldim. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar ben burayı şöyle yaptım. Boynu buradan şöyle geçirdim. Böyle böyle yapıp böyle yaptım. Sonra burayı da aynı şekilde yaptım. Evet şöyle. Şimdi kıyafete geçiyoruz. Kıyafeti çizip hemen geliyorum. Yani ama beni göreceksiniz yani. Neyse ben çiziyorum. Ya da etek çizmeyeceğim arkadaşlar. Evet ama pantolon çok kötü yaptım. Tam etek yapıyoruz. Etek. Bu arada arkadaşlar bacak en zor kısmı. Bacak neden bu kadar? Neyse ben bacağı yapıp hemen geliyorum. Sizin buradaydınız. 5 dakika sonra hemen geliyorum. Bacak öyle bir zor ki arkadaşlar. Birazdan geliyorum.
Çok kötü oldu ama şu an yani birazcık gösteriyorum. Bunu durduruyorum. Sonra şöyle. Bacağı nasıl yaptım hemen göstereyim. Şimdi burayı şöyle şöyle yapıyorum. Sonra buradan şöyle inceltiyorum. Buralarda inceltiyorum. Sonra burayı da aynı şekilde yuvarlak. Ve bacak böyle oluyor. Sonra kolu normal bir çizgi çiziyorum. Sonra yeniden çiziyorum. El haline geçiyorum. Bunları şöyle yaparak arkadaşlar bir kağıt üzerinde göstereyim şöyle. Bir dakika yapayım ve onu size düşürdüm. Çok özür dilerim. Evet yaptım. Gösteriyorum. Şöyle. Bunu da böyle yaptım. Tamam. Saç yapalım. Kıvırcık mı düz mü dalgalı mı? Kıvırcık yapalım. Benim saçım. Şu an kahküllü yapıyorum. Şu an ben kahküllerimi arkadaşlar sadece uzunlarını bıraktım. Kısalarını topladım. Ama şu an buraya kısalarını da koydum. Kıp kıvırcık kıp kıvırcık kıp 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 kıvırcık kıp kıvırcık kıp. Ve kulaklıkla yapacağız. Kulaklığımı yapıyorum. Bir türlü yetmemişim. Kendime teşekkür ederim. Ben ben olduğum için kendime teşekkür ederim. Hep hayaller kurduğum için sizi çok seviyorum. Bacağım bir elden geçireyim. Aa, neyse. Çizimimiz bu kadardı. Sizi çok seviyorum canlarım. Ama ben video yapmaktan sıkıldım. Ne yapalım? Bir tane daha çizelim mi? Bu sefer size benim şarkıda sesim nasıl? Söylüyorum. Ne söylesem bak 3 seçenek, hatta 5 seçenek. Tatlım Ölümü, Ahmet Can Dündar. Bana onlar gibi davranma, Ahmet Can Dündar. Hatıran Yeter, Ferdi Tayfur. Ne söylesem?
Kendime teşekkür ederim. Sonunda tuttu. Senden güzelim var. Senden güzelim var. Hadi. Hatta size dansını yapacağım. Bu arada normalde bunu arkadaşımla yapıyordum. Arkadaşımla ben okulda çalıştığım için şu an arkadaşım yanımda değil. Hadi. Yollarına gül dizeyim, ver elin nerede? Al canımı yılları sereyim gitmem. Benim gönlüm sendedir yar, sende ki bende. Biri başkasına yaramaz bu canı bilmem. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm bir dibin oldu, sevdan coştu kudurdu. Aşka karşı diyarda bir senden güzeli mi var? Sesimi nasıl buldunuz? Şimdi gerçekten söylüyorum. Yollarına gül dizeyim, ver elin nerede? Al canımı yıllarına sereyim gitme. Benim gönlüm sendedir yar, sende ki bende. Biri başkasına yaramaz bu can üzülmem. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzelim var. Ömrüm bile dibin oldu, sevda coştu kudurdu. Aşka karşı diyarda bir senden güzelimi var. Ve güzelim sizden güzelimi var. Bay bay.